Sayın Süleyman Soylu salonumuzu teşrif etmişlerdir. Arz ederim.
Merhaba arkadaşlar. Buyurun. İnanıyoruz ki bugünlerde geçecektir. Toplumun her kesiminden vatandaşımızın katkısıyla maske, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına da tam anlamıyla riayet ederek inşallah bu sıkıntıyı atlatacağımıza, mutluluğu ve kederi birbirimizle rahatça paylaştığımız günlerimize kısa zamanda geri döneceğimize inanıyorum. Arkadaşlarım herhalde yayınlamışlardır, yayınlayacaklardır. Gerek Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanlığımızın tavsiyeleri, gerekse de Cumhurbaşkanımızın talimatları çerçevesinde özellikle dün akşam kabinede değerlendirilen kararlar Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla birlikte bir genelge olarak valiliklerimize iletilmiştir. Ve burada da söyleyeyim, açık alanların tamamında, toplu taşımalarda ve diğer unsurları genelge yukarıdan aşağıya belirlemektedir. Artık maske istisnası diye hiçbir şey söz konusu değildir. İstisnasız maske. Beni toplumumuz bağışlasın, arkadaşlarımıza da, kolluk kuvvetlerimize de biz genel sağlığımızı muhafaza etmek zorundayız. Hep birlikte bu temel sorumluluğumuz. Ve bu konuda tüm tedbirleri kanuni çerçevesi içerisinde alınması lazım geldiğini, maskesiz görülen kişilere istisnasız ceza yazılması lazım geldiğini de ifade ettik. Ve şunu ifade edeyim, hakikaten buna ihtiyacımız var. Geçmiş dönemde yaşadığımız bir takım kısıtlamalarla karşı karşıya kalmamak için her birimiz sorumluluğumuzu ortaya koymalıyız. İş yerlerimiz kapandı. İnsanlarımız evlerinden çıkamadılar.
Seyahatlerimiz kısıtlandı. Bunları hep beraber yaşadık. Onun için bu tedbirleri uygulamalıyız. Yine özellikle minibüs, midibüs, otobüs, koltukları seyreltilmeyen otobüslerde ayakta yolcu almak yasak. Çünkü biz bu konuda ne kadar söylersek söyleyelim, maalesef buna halen devam edildiğini görüyoruz. Onun için ayrıştırılabilir kuralları, yönetilebilir, takip edilebilir kuralları ortaya koyup bu kurallarla da polisimiz olsun, jandarmamız olsun, valiliklerimiz, kaymakamlıklarımız, diğer tüm görevlilerimiz gerekli adımları atacaklardır. Ve yine bu gece saat 12'den itibaren 81 vilayette kafeterya olsun, restoran olsun, kesinlikle ve kesinlikle veya muadilleri hem canlı müzik hem de yani bir plak gibi, teyip gibi, playback gibi müzikler yayınlanmayacaktır. 12 itibariyle müzikler de sona erecektir. Diğer süreçlerle ilgili de arkadaşlarımız genelgeyi valiliklere gönderdik. İl Hıfzıssıhha kurullarında karar alacaklar ve buna da derhal uygulamaya başlayacaklardır. Ve değerli arkadaşlar, bakın bugün söyleyeyim. Bu sabah itibariyle MLKP terör örgütünden şu ana kadar 34 kişi gözaltına alındı. Yine bu sabah itibariyle söyleyeyim. Hatırlarsınız, DAEŞ'in sözde emirinin yakalandığını paylaşmış idik. O operasyon devam ediyor. 11'i irtibatı bulunduğu 11'i yakalandı, tutuklandı. Kaçan biri daha yakalandı. O da sorguda, onun da yeri Kodes. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bugün yine bir vilayetimizde DAEŞ'la ilgili bir operasyon yapıldı. 10 hedefimiz vardı. 6 hedefimizi de aldık. Yani durmadığımızı, terörle mücadele konusunda büyük bir adım attığımızı ifade etmek istiyorum. Yine yeni bir haber daha vermek istiyorum. Hatırlarsınız, 11 Mayıs 2013 tarihinde Reyhanlı'da canımız yanmıştı. 53 insanımız, vatandaşımız, canımız hayatını kaybetmişti. Ve bunu üstlenen THKPC acilciler diye sınırın biraz öteki tarafında olan ve Türkiye için, bu coğrafya için her daim sinsi ve hain planlar yapan bir örgüt. O saldırının sorumlularından bir tanesini, burada Emniyet Teşkilatımızı tekrar tebrik ediyorum. Emniyet istihbaratımızı, tüm birimlerimizi tebrik ediyorum. Terörde arananlar listesinde mavi kategoride olan Ercan Bayat'ı aldılar, getirdiler. Şimdi Hatay Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'ne teslim ettiler. Bunları size anlatmamdaki sebep şu. Önünüzde ve önümüzde büyük sorumluluklar var. Son yıllarda terörle mücadele konusunda attığımız en önemli adımlardan bir tanesi de ikna süreçlerimizdir. Ailelerle görüşmek suretiyle 2016'nın son çeyreğinden bugüne kadar tam altını çizerek söylüyorum 768 kişi terör örgütünden ikna edilerek dağdan indirilmiş ve adalete teslim edilmiştir. Bu terörle mücadeledeki bambaşka bir boyuttur. Az bir rakam değil. Geçen yıl tam 468 bin kaçak göçmen yakalanmıştır. Sadece istikrarsızlığı etrafımızda vekalet savaşlarıyla, ekonomimizin ayakta durmasını engelleyebilmek için yaptıkları ekonomik saldırılarla, terörle sağlamıyorlar. Sağlamak istemiyorlar. Aynı zamanda Türkiye'yi bir göç baskısı altında bırakıp, Türkiye'yi göç baskısı altında bırakılan ve sürekli bununla uğraşan bir ülke konumuna taşımak istiyorlar. Dünyada başka bir ülkede bu başlıkta biraz önce söylediğim yakalama rakamı mümkün değil, böyle bir başarı da mümkün değildir. Uyuşturucu mücadelesinde kendimizi bir başka ülkeyle değil, ancak Avrupa Birliği ülkelerinin tamamıyla kıyaslayabiliyoruz. 2017 yılında tüm Avrupa Birliği ülkelerinde toplam 5.4 ton eroin yakalanmışken Türkiye'de aynı yıl 14.9 ton eroin yakaladık. Geçen yılda 20 ton.
Keza yine 2017'de tüm Avrupa Birliği ülkelerinde yakalanan kubar esrarın yarısı kadar miktarı tek başına Türkiye yakalamıştır. Size bir rakam daha söyleyeceğim. Biraz şaşıracaksınız. Yılbaşından bugüne kadar yakaladığımız tarihimizin en yüksek kök keneviri miktarı 98,5 milyon kök kenevirdir adet. Peki ne kadar paraya tekabül ettiğini biliyor musunuz? 3 milyar dolar. Yaklaşık 22 milyar lira. Peki biz bu 3 milyar dolarlık 22 milyar liralık eski parayla 22 katrilyonluk kök keneviri yapılan operasyonlarla, jandarmamızın başarılı operasyonlarıyla eğer yakalamamış olsaydık bu para kime gidecekti? Sosyal medyadan çisiktirenlere söylüyorum. Bu iş öyle klavye delikanlılığına benzemez. Türkiye Cumhuriyeti Devleti işini yapan, sorumluluk sahibi, disiplin sahibi, terör örgütlerine karşı ne yapacağını bilen, istismara kapalı bir devlettir. Başka kapıya gitsinler. Nasıl operasyon çekmeye çalıştıklarını biliyoruz. FETÖ'cülerin, terör örgütlerinin, sosyal medya üzerinden hangi operasyonları çekmeye çalıştıklarını, birbirine nasıl el verdiklerini, bir operasyonu başlatıp diğer operasyona nasıl zincirleme ulaşmaya çalıştıklarını görüyor, takip ediyoruz. Ah bu ülkede olsaydınız da bir ne olduğunu görseydiniz. Şunu da rahatlıkla ifade edebilirim ki, Türkiye, biraz önce bahsettiğim konuda, Türkiye dünyanın uyuşturucu tehdidi karşısındaki durumu üzerinden doğrudan etkileyici ve belirleyici olan bir ülkedir. Aynı şekilde bugün siber suçlarla ilgili çok kısa bir sürede olağanüstü bir kapasiteye ulaşmış bulunuyoruz. Dijital dünyayı biraz önce söylediğim gibi terörize etmek isteyenlere karşı bu sahada da insanların onurunu, şerefini, ekonomilerini, kişilik haklarını korumayı hedefleyen bir anlayışla ve gerçekten yetkin bir kapasiteyle çalışıyoruz. Sadece yılbaşından bugüne kadar siber suçlar sahasında 214 operasyon yaptık. Bunlar içerisinde terör var. Bunların içerisinde sanal kumar, sanal bahis var. Bunların içerisinde insanların onurlarıyla, haysiyetleriyle, şerefleriyle hiç düşünmeden oynayanlar var. Aileleri yıkmak isteyenler var. Her şey var. Allah'a şükürler olsun. Girdiğiniz teşkilat bu anlamda kapasitesi dünyayla, dünyanın gelişmiş ülkeleriyle boy ölçüşebilecek bir teşkilattır.
Şu anda elde ettiğimiz kapasiteyi bilseler hırslarından ağlarlar. Ve birçok kişi gözaltında, tutuklananlar, adli kontrolle serbest bırakılanlar, yapanın yerine kar kalmadığı bir anlayışı burada hep birlikte görüyoruz. Suçun ve suçlunun peşinde yorulmadan koşmaya hazır mısınız? Milletin canını, milletin malını, milletin namusunu, dünyanın en güzel kırmızıyla boyanmış o ay yıldızlı bayrağı, emaneti almaya hazır mısınız? O emaneti kendi canınız pahasına korumaya hazır mısınız? Allah sizden razı olsun. Buyurun. Hayırlı olsun.
Sayın Bakanımız,
Dönem birincisi polis memuru Vedat Dönmez. Arz ederim Sayın Bakanım. Sağ ol. Sağ ol.
Sayın Bakanım, saygıdeğer